Şimdiki konumuz tutarlılık, çelişiklik ya da temellendirme sevgili gençler. Tutarlılık bizim düşüncelerimizin, bizim fikirlerimizin, felsefe açısından konuşursak felsefi argümanların, kanıtlarının iç uyumu. Yani iç uyumdan kastım şu. Bir düşüncemiz var, bir fikrimiz var, bir yargımız var. Bir fikrimiz var, bir düşüncemiz var. Düşüncemiz var. Ve biz bunu tek başına söyledikten sonra, bunu destekleyecek bir takım kanıtlar ortaya koyuyoruz. Kanıtlar öne sürüyoruz. Bu öne sürdüğümüz kanıtların hepsinin birden bu düşüncemizi desteklemesi, olumlaması gerekli. İşte bu şart sağlanırsa tutarlılık gerçekleşmiş olur. Benim felsefi düşüncem nasıl diyelim tutarlı bir şekilde ortaya konulmuş olur. Ancak bunun bir şartı var tabii ki. Bir fikir, bir düşünceyi ortaya koyduk ve ondan sonra da biz bu düşünceye uygun bir takım yargılarda, bir takım açıklamalarda bulunduk. Bu açıklamalar mutlaka akıl ve mantık kurallarına uygun bir şekilde yerleştirilmiş, uygun bir şekilde birbirine bağlanmış olması gerekir. Tutarlılık ne işe yarar? Eğer söz konusu olan felsefi bir sistemse hiç şüphesiz felsefi sistemi güçlendirir. Öte yandan biz temellendirme bağlamında kendi kendimize ya da kendi düşüncemizi başkalarına aktarırken ya da kendi hareketlerimizi, kendi eylemlerimizi, kendimizi anlatırken tutarlı olmaya gayret ederiz, çaba sarf ederiz. Çelişiklik ise tabii ki ne olacak? Burada size bahsettiğim bu düşünceyi destekleyen fikirlerden oluşan bir örgü göstermiştim. Bir felsefi argüman olsun şu. Bu örgünün iç uyumunun bozulması olacak. Bizim neyimiz var? Bir düşüncemiz var. Bir fikrimiz var. Biz bu düşünceyi kanıtlayan, niye böyle düşündüğümüzü anlattığımız bir takım fikirlerimiz var. Bu, bunu destekliyor. Bu, bu da bunu destekliyor. Bu, bu da bunu destekliyor. Bütün bu şekilde, bütün bir örgü bu şekilde ise, yani hepsi gerçekten düşüncemi destekliyorsa bu tutarlılık olacak. Değil mi? Tutarlı diyeceğiz. Bu düşünce kendi içerisinde bir tutarlılık arz ediyor diyeceğiz. Ancak Bunlardan herhangi bir tanesi bu düşünceyi desteklemiyor ise işte bu kendi bütünlüğü içerisinde ne diyeceğiz biz? Evet, sen bak bir düşünce ortaya koydun ve bunu açığa çıkartacak, bizi evet bu düşünce doğru bir düşünce, sen doğru düşünmüşsün demeye götürecek bir takım argümanlar koydun ama argümanın bir tanesi olmamış. Söylediğinin bir tanesi olmamış. O zaman biz bu düşünce için ne diyeceğiz? Senin bu ortaya koyduğun fikrin bir bütün halinde tutarsız ya da çelişik diyeceğiz. Anlaşıldı mı? Biz bunun analizini nerede yapıyoruz? Temellendirmede yapıyoruz. Bir düşünceyi, iddiayı veya felsefi yargıyı kanıtlayarak, delil göstererek açıklama işlemi temellendirme. Anlaşıldı mı mesele? Dikkat edin şimdi. Bilimsel bir önerme olsa, bilimsel bir yargı olsa, ben bunu bizzat nesnenin kendisine giderek uygunluğunu, bir başka ifadeyle doğruluğunu test edebilirim. Ancak felsefi yargılar buna kapalı. Felsefi yargılar buna kapalı. Hadi bakalım özgürlük hakkındaki düşüncemizin nesnesine giderek doğruluğunu ve yanlışlığını gösterelim. Öyle bir şey mümkün değil. Ancak özgürlük hakkındaki düşüncelerimi açığa koyduğumda bunu nasıl temellendirdiğim ve düşüncelerimin kendi içerisinde tutarlı mı, çelişik mi olduğu üzerinden ben felsefi yargımın doğruluğunu ve yanlışlığını değerlendirebilirim. Yani söylediklerim, ortaya koyduğum düşüncemi nasıl temellendirmişim? Çelişik bir şekilde mi, tutarlı mı? Tutarlıysa bu düşüncemin iyi savunulduğunu, doğru temeller üzerine oturduğunu söyleyebilirim. Felsefi sistemim güçlüdür. Ancak fikirlerim içerisinde kendi ortaya koyduğum değer, ilk ortaya koyduğum düşünce açısından kendimi temellendirirken bir takım çelişik ifadeler koyduğum zaman ne olacaktır? Felsefi sistemim zayıflayacak, eleştiriye açık hale gelecektir. Kendimizi, kendi düşüncelerimizi, tabii ki felsefi düşüncelerimizi de ortaya koyduğumuzda temellendirmenin bir takım şartları olacak ve yine ne olacak? Temellendirme, uygun akıl yürütme biçimlerini kullanacağım temellendirmede ve mantık ilkelerine göre bu temellendirmemi gerçekleştirmiş olacağım. Ben ne yapacağım ki düşüncelerimi temellendirirken tabii ki bir takım kavramlar, Ve bir takım düşünceleri birbiriyle bağlayacağım. Bunları, kavramları kendi içinde, düşüncelerimi kendi içinde bağlayacağım. İşte şu kavramları ve düşünceleri birbirine bağlarken yapacağım şey uygun akıl yürütme biçimi ve yine mantık ilkelerine uygun bir şekilde düşüncelerimi açıklamış olacağım. Böyle yapmalıyım ki düşüncemi uygun ve güçlü bir şekilde ne yapmış olayım? Temellendirmiş olayım.